Ultim hazır. Geri sayım başladı. B'de düşman var.
Spike yerleştirildi.
O birisi bayağı low.
B'de düşman var.
Birisinin bayağı canı az.
Kör etme hazır. Parlatıyorum.
Bir düşman kaldı.
Lan elli vurmuş.
Sis atıyorum.
Ha birini çöz, birini çöz.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ben buradayken henüz hazır değil.
Bir daha. Hadi hadi hadi.
Bravo kanka, abone olursanız
Eyvah, taşım kayboldu. Gözcü yerleştiriliyor.
Duvar tuzağı hazır.
Hızlı hızlı. Dolduruyorum.
Yardım lazım.
A'da düşman görüldü.
Alın size.
Flash yerleştiriyor. Henüz hazır değil. Dikenleri yerleştiriyorum.
Bravo.
Dikenler aktif. Para duvar tetiklendi. Dikenler canlandı.
Dolduruyorum.
Sola kaydı.
Orada.
Reyna sola kaydı.
Şurada.
Şuradalar kanka.
Gözlerini kapatalım.
Diken gitsin kaydı
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Saldıran başlangıcında düşman.
Parlatıyorum.
Yerdesin. Ultim hazır.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Hadi.
Orada.
Spike yerleştirildi.
O Erfan. Birleştirmiş ya lan.
A'da düşman görüldü.
Lan bura değil lan. Lan lan bura değil. Helal lan Varis.
Dolduruyorum. Beşli bela. Dolduruyorum.
Helal.
Bunun üstüne koymak zor olacak.
Bu yarının son turu.
Karşıdaki yoru sürekli nasıl sinirli oluyor ya?
Odin ne amına.
Gerçekten şaşırıyorum.
Direkt kıtalar. Ulti alsana sen.
Ah, kızdım ama. Hadi bakalım.
Burası burası.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler aktif.
Geliyor, tut. Ultim hazır.
Ultim hazır.
B'de düşman var.
Aa yüz yirmi altı neon, yüz yirmi altı neon. Helal.
Fişi çekildi.
Kuruyorlar.
Yazık.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
B'de düşman görüldü. Birini kaptım.
Sol.
Bekle, vurma, bıçaklayalım.
Lan bu bıçak ana. Neyse.
Ağlamayana
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Buraya bakıyorum.
Varlarını yoklarını kullanacaklar. Hazır mısınız? Ben kaçar.
Kanka.
Durmak yok.
Yani Spike hocamda da hile açacağını sanmıyorum insan ya.
Orada.
Harbi sanmıyorum. Benim ulti atmam lazım Reyna.
Flaş yerleştirildi.
Kuruyabilir misin?
Flaş tuzağı yok edildi. Orada.
Koş.
Sesleri salıyorum.
Pusmazlarsa
Duvar beklemede.
Selam. Bye.
ay anasını. Kör oldum.
Yakala.
Bir düşman kaldı. Spike yerin orada.
A'da düşman görüldü. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Öyle kolay kolay ölmem.
Hadi şu savaşı bitirip yeni yapalım.
Ultim hazır.
Yapmayalım mı?